Merhaba arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toka Boka çiziyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir tane videomda size göstermiştim Toka Boka defterimi arkadaşlar. Göstermedim ama defteri göstermedim. Karakterlerimi göstermiştim arkadaşlar. Yorumlarınızı görmedim arkadaşlar ama bak okuyacağım yorumlarınızı arkadaşlar. Hangilerini istiyorsunuz diye arkadaşlar. Burada bir sürü Toka Boka karakteri var arkadaşlar. Size göstereceğim arkadaşlar bazılarını.
Parçaları büyük.
Evet arkadaşlar, büyük Toka Boka karakterleri çok güzel arkadaşlar. Çekici. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çizip boyayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hangi boyalarda da göstereyim. Arkadaşlar boyalarımız çok tatlı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir Toka Boka çizelim. Hadi arkadaşlar çizelim. Arkadaşlar videoyu durduracağım çok zor diye. Arkadaşlar çizdik. Şimdi arkadaşlar boyayacağız. Bakın arkadaşlar böyle çizdik. Vay, bir böyle açıdan var, bir de böyle açıdan arkadaşlar. Yetmeyince öyle yapıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar boyayıp gelelim bence arkadaşlar. Sizi görmenizi istemiyorum çok. Bak. Ay, kilotlu çorap yaptım bak Hanife. Kilotlu çorap yakıştı mı ya? Yeşil ve mavi. Biraz uyumsuz oldu bence.
Arkadaşlar bak nasıl oldu.
Aa, göstermeyecektiniz arkadaşlar.
Ama yarım
yapacağım. Gerçi yarım arkadaşlar. Şuradan çekmece açabilir miyim? Kurşun kalemleri nerede?
Ya sen neden beni taklit ediyorsun?
<laughs>
Ben sarı takım yaptım abi.
Ne? Sen sarı takım yaptın.
Evet. Ha, dans, dans, dans.
Sarı takım siyah beyaz olur. Ay, siyah beyaz takımı ya. Ben siyah beyaz Toka Boka karakter yapacağım Beşiktaşlı. Bu arada arkadaşlar Beşiktaşlı olanlara da Beşiktaş resmi çizip yapabilirim.
Ya da Yorum.
Beşiktaş paketi Yani Beşiktaşlar hayır.
Ya da abone. Beşiktaşlarla abone olsun.
Arkadaşlar böyle iki karakterimiz bitti. Şimdi böyle bir karakter kaldı. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Abone ol. Bunları da arkadaşlar kesmesini de çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer çizme ve boyamayı çektik arkadaşlar. Abone olmayı, unutmayın.
Like atmayı, Yorum, Yorum atmayı unutmayın.
Link, link.
Teşekkürler.